2014-2015 yıllarını kapsayan ikinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu görevlilerinin genelini ilgilendiren konularda toplam 22, 11 hizmet kolunda da toplam 85 kazanım sağlanmış idi. Yani bir önceki toplu sözleşmede genelinde 22, hizmet kollarında 85 kazanım elde edilmiş idi. Bugün bağıtlanan ve 2016-2017 yıllarını kapsayan 3. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde ise kamu görevlilerinin genelini ilgilendiren toplamda 40, 11 hizmet kolunu ilgilendiren toplamda 169 konuda mütabakat sağlanmış bulunmaktadır. Bu kazanımların ülkemize ve tüm kamu çalışanlarına hayırlı olmasını diliyorum. Değerli katılımcılar, birazdan huzurunuza imzalayacağımız toplu sözleşme ile kamu çalışanlarımıza sağlanan kazanımları ana hatlarıyla açıklamak istiyorum. Bu toplu sözleşme ile kamu görevlilerinin aylıklarında 2016 yılının birinci 6 aylık dönemi için %6, ikinci 6 aylık dönemi için ise %5 olmak üzere kümülatif olarak %11.3 oranında artış sağlanmıştır.